Oğlum şu malları bir satamadım be.
Nereden satacağım baba?
Kendi e-ticaret sitenden. Ben mi anlatayım?
Ben anlatayım. İKAS'la kendi e-ticaret sitenizi ücretsiz açabilirsiniz. Hepsijet işbirliğiyle ürünlerinizi 59 TL'den başlayan fiyatlarla güvenle kargolayabilirsiniz. Üstelik FIBA Banka'dan İKAS'lılara özel %0 faizli 75.000 TL'ye varan ticari kredi imkanı var. E-ticaretteki tüm ihtiyaçlarınıza çözüm İKAS'ta. İKAS, KOBİ'lerin yanında.
Evet, Galatasaray Beşiktaş deplasmanında olacak. Sezonun en kritik maçlarından bir tanesi Galatasaray için diye düşünüyorum. Zaten kazandığı takdirde ben artık Galatasaray'ın önünde bir engel kalmayacağını, çok büyük oranda şampiyon olacağını, kaybederse bayağı şartların eşitleneceğini, beraberlikte de aynı şansla devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi Şalay'ın sakatlığı var.
Zaten oynaması düşünülmüyordu. Yedek düşünülüyordu.
Ama rotasyon daraltıyorsun yedekten.
Rotasyon.
Yani milli takımda oynamadı, oradan sakatlığı var diyorum.
Evet.
Macaristan hocası açıkladı. Türkiye'ye karşı oynamayacağını. İki maçta da oynamaz. Zaten sonra kadrodan çıkarıldı. Yunus sakatlığı devam ediyor. Zaten sakat sakat oynuyor. Milli takım kadrosundan çıkarıldı. O da oynamadı. Şimdilik eksikler bunlar. Davinson Sanchez bir kafa travması geçirdi. Onun herhalde FIFA'nın bir maddesi varmış. O yüzden ikinci maçta oynamayacak. Yani bu tarz sakatlıklarda bir haftalık bir prosedür süresi varmış. Erken gelmesini bekliyorum. Bu akşam da biz programı çektik.
Evet.
Belki siz izlerken oynuyor olacak. Osimhen'in maçı var.
Evet.
Ruanda'yı kazası belası atlattı. Ruanda deplasmanını Zimbabwe ile içeride oynayacak Nijerya. Ne düşünüyorsunuz? Seversin.
Şimdi tabii gidiyorum, yakında oradayım. Şöyle bir kere Yunus oynar Beşiktaş maçında. Onun durumu ayrı. Yani o sakat sakat devam ediyor sezona. Hal böyleyken de milli takımda hani daha da fazla yıpranmaması adına muhtemelen çıktı kadrodan. Yunus olacaktır. Ya aslında yine az kadro gibi olacak Galatasaray'ın kadrosu. Hatta Jakobs da yedekler arasında olabilir. Daha bilmiyoruz durumunu ama burada yani Şallay'ın durumu bir tek muğlak.
Evet, doğru. Jakobs kadroda olur bu arada. Çünkü takım
Bence de.
Evet, başladı.
çalışmalarına başladı.
Bir tek orada Şallay'ın durumu işte belli değil. Ama onun dışında tam kadro Galatasaray. Beşiktaş tarafa Silva'nın sakatlığı konuşuluyordu ama o da oynayabilecek durumdaymış.
Bir sakatlığı yok gibi duruyor yani. Zaten ben pozisyonu izledim, öyle oynamayacağına yönelik bir darbe yok.
Evet.
Evet.
Kalçasına bir darbe alıyor.
Oynayacak gibi, evet.
Uduokhai yok, onu biliyoruz Beşiktaş'ta.
Udoka yok. O uzun süreli bir sakatlık zaten.
O uzun süreli sakatlık. Ya enteresan bir maç olacak. Çünkü kestirmesi çok kolay bir maç olduğunu düşünmüyorum yine. Beşiktaş evet çok kötü bir dönemden geçti. Hala geçiyor. İşte Konyaspor maçı zaten son hakikaten ya 10 kişilik 9 kişi kalan Konya'yı yenememek çok büyük skandal.
O skandal maç ya.
Ama tabii derbiler farklıdır. Her türlü farklıdır. Atmosferi de farklıdır. Ben Beşiktaş'ın nasıl bir oyunda sahada olacağını da merak ediyorum. Ki sen de çok kez söylemiştin. Yani Solskjaer İngiltere'de Premier Lig'de bu tarz maçlarda enteresan sonuçlar almayı becermiş bir antrenör.
Tam tersi işte Konyaspor maçı gibi maçları kazanamadığı için Manchester United kariyeri bitti Solskjaer'in.
Evet.
Yani kapalı takımları açma konusunda problem yaşayan bir teknik direktör ama topun arkasına geçip %20'lerle %30'larla topla oynayıp çok acayip maçlar çıkarmışı da var. Çok sürpriz sonuçlar almışlığı var.
Şimdi ondan ötürü de böyle bir oyun da tercih edebilir Beşiktaş gibi geliyor bana. Yani biraz daha kapanıp daha kontra oyunu ki kontraya bence uygun da bir takım Beşiktaş takımı.
Bence de kontrayı daha iyi.
Yani Rafa Silva'sından, Gedson'undan tut işte Rashica'sına ben çok uygun olduğunu düşünüyorum abi.
Ben ona katılmıyorum.
Böyle bir oyuna daha
Bir tek Immobile şey ama Immobile de
Immobile, Joao Mario, yani Rafa çok uygun. Zaten bütün kontra ataklar sezon başından beri Rafa ve Gedson üzerinden dönüyor.
Rashica Rafa uygun. Rashica da
Abi öteki tarafta da savunmaya hiç uygun değil ama. Yani Beşiktaş açıldığı anda ki bence 9 kişiden 10 kişiden yemesinin sebebi o zaten.
Evet.
Yani açıldığı anda herkesten gol yiyebilir hale geliyor.
Duran topta ciddi zafiyetleri var savunmada.
Tabii.
doğru. İki o zaten hani soruldu da kendisine Solskjaer'e.
Evet.
Soru biraz yanlış yere gitti falan ama doğru bir soruydu yani. Duran toptan yediler. Ben 4-4-2 bekliyorum Galatasaray'da tekrar. Yani zaten işte saydık. Muslera kalede, Frankowski sağ bek. Frankowski'yi bilmiyorum ne yaptı Polonya'da milli takımda.
Ataberk bakar şimdi, ben de bilmiyorum.
Evet, ben de bilmiyorum.
Bir bakalım. Yani Davinson da ikinci maç oynamayacak olması Galatasaray'a yarar. Abdülkerim'le Eren çok iyi maçlar çıkarıp da dinlenerek de geliyorlar. Erken pazar oynandığı için. Barış yine bir orta asisti yaptı. Ortasını geliştiriyor. Bir de ters ayakla yaptı bu sefer. Sol ayakla yaptı Abdülkerim'e.
Dibine girmek suretiyle.
Ve o da ikinci maç sonradan girdi zaten. O da dinlenmiş bir şekilde.
Hı hı.
Torreira Sara ikisi de gitmedi zaten milli takımlara.
Evet.
Onlar da dinlenmiş. Yunus da oynamadı. O da toparlanmış bir şekilde çıkacaktır. Morata da son İspanya'da şey başladı. Oyarzabal başladı son maçta. O da dinlenerek güçlü geliyor.
Dinlenerek geliyor. Yorulmadan geliyor.
Yorulmadan geliyor. Osimhen'in de durumu işte bu akşam bir bela bir şey çıkmazsa o da
Bu arada Osimhen de 2 gol attı ilk
Tabii
evet.
maçında.
Cuesta burada en geç kadroya
<laughs>
Evet.
katılacak oyuncu muhtemelen.
Cuesta yorgun gelecek orada yorgun.
Eğer Davinson erken gelirse. Ya ben Davinson'u bu arada yani Galatasaray'ın getirmesi gerekiyor.
Bugün Davinson yerine Cuesta.
Ben onu Galatasaray'ın bir şekilde organize etmesi gerekiyor.
Bence de öyle.
Cuesta hiç beklemesine gerek yok.
Frankowski ilk maç 90 dakika oynuyor. İkinci maç 66. dakikada çıkıyor.
O oynamış. Ama ikinci maçın tarihi ne zaman?
Ne oynamış?
24.
O da 24-03 dün oynadı.
Tamam, dün oynamış.
Yani o biraz
Pazartesi tamam yani 5 gün 6 gün yine dinlenecek süresi var.
Pazartesi.
24'de oynamış. Bir sıkıntı yaratacak bir durum yok.
Evet. Yani güçlü geliyor Galatasaray derbiye.
Evet.
Güçlü geliyor. Beşiktaş da benzer. Yani Beşiktaş'ta da çok bir şey yani Uduokhai'nin sakatlığı evet ama zaten hani bunlar aşağı yukarı yani.
Tabii.
Oxlade de bence de yani Oxlade olmama ihtimali var.
Uduokhai'nin yerine Emre oynadığında çok bir şey fark etmiyor zaten yani.
O da İstanbulspor maçında sakatlanıp çıkmıştı ama o da olmazsa Amir olur.
Sürpriz.
Yani çok bir şey fark etmiyor yani Beşiktaş'taki oyuncu grubunun performans durumundan dolayı. Orada bence motivasyon çok fark ediyor Beşiktaş'ta. Şimdi derbiye yüksek motivasyonlu olurlar, taraftar olur.
Tabii ki burada taraftarın işte bu yaşanan gündem nedeniyle maça odaklanamama, tezahüratlar olma vesaire ihtimalleri de bir sürü ihtimal var.
Muhtemel.
Yani derbide de yaşanabilecek bir sürü ihtimal de var. Bunlar sahaya nasıl yansır, nasıl yansımaz bunları kestirmek çok güç. Ama dediğiniz doğru. Solskjaer bir kontra atak planı işlerse daha verimli olabilir. Çünkü Galatasaray'da tempolu, kontrayı falan daha iyi oynuyor. Sette üretip üretip atamama ve sonra yeme ihtimali. Yani Fenerbahçe öyle yenildi ya.
Hı hı.
Gitti İnönü'de oynamaya çalıştı.
Oynadı da.
Oynadı da pozisyon da buldu. Atamadı ve yedi.
Yedi.
Kontradan yedi. Evet.
Kontradan değil ya, yerleşikken yedi.
Doğru, yerleşikken yedi.
O Chamberlain'i soldan aldı falan işte çevirdi.
Doğru, yerleşik. Yerleşik. Bir anlık dalgınlıkla yedi.
Savunma hatası ama. Evet, dalgınlıkla.
Ya yine öyle olabilir. Yani o yüzden ya sonuçta derbi abi, yani dikkat etmesi gerekir Galatasaray'ın ama güçlü geliyor Galatasaray. O yüzden bence bir tık önde favori olarak
Ve bence hakikaten ben katılıyorum orada Berk'e. Şampiyonluk maçı olabilir bu maç. Yani bu maçın kazanılması halinde Galatasaray adına çok çok garanti hale gelebilir gerçekten de yani. Çok açılabilir önü.
Hatta bir adım öne taşıyayım mı? Eğer Galatasaray Beşiktaş'ı yenerse namağlup şampiyon olur.
olabilir.
Olabilir.
Ben iyi oyun yani kazanır kaybeder onu çok kestiremiyorum ama yani kazanma konusunda favori Galatasaray diyorum. Ama daha emin olduğum bir şey var. Galatasaray'ın kötü oynamasına çok ihtimal vermiyorum. Bence iyi oynayacak Galatasaray. İyi bir maç çıkaracak. Puan kaybı olursa büyük bireysel hata veya büyük şanssızlık gibi sebeplerle olur gibi geliyor. Çünkü işte az önce saydığım sebeplerden dolayı bütün milli oyuncular iyi geliyor. Ya formda ya da dinlenmiş geliyorlar. Elde kalanlar Sara Torreira gibi en önemli pozisyonun o Dinamo'nun olduğu bölge elde kaldı, dinlendi. Ve muhtemelen Galatasaray iyi oynayacak. Yani Barış bile Yunus bile çok yıpranmamış hallerde oynuyorlar ya.
Evet.
Muhtemelen Galatasaray, Morata da aynı şekilde iyi bir maç çıkaracak. Ama kazanır kaybeder onu biraz süreç.
Bir de şunu eklemek istiyorum ben. Galatasaray'ın kalan bence zor maçları Beşiktaş'ı geçerse işte Trabzonspor deplasmanı, Göztepe deplasmanı, Samsunspor deplasmanı. Bunların üçünde berabere kalsa bile Galatasaray yine şampiyon oluyor. Fenerbahçe'nin hiç puan kaybetmediği takdirde.
Tabii.
Yani eğer Beşiktaş'ı Galatasaray geçerse bence çok çok avantajlı hale gelir.
Tabii ne olursa olsun Fenerbahçe de zor bir maça çıkacak Bodrum deplasmanında. Çünkü Moraes geldikten sonra Bodrumspor gol yemedi.
Evet.
Aynen.
Sürekli kazanıyor 1-0 1-0 falan gidiyor.
Çok da uzun bir süredir gol yemiyor.
Uzun süredir 6 maçtır falan gol yemiyorlar.
Aynen.
Kolay bir maç olmayacak. Tabii burada kaleci problemleri var galiba Bodrumspor'un ama Cuma günkü maçın şimdi mesela Fenerbahçe puan kaybederse Cuma günü beraberlik de Galatasaray için çok net bir hedef haline geliyor derbide. Belki oyun stratejisine ya Okan Hoca çok şey yapmıyor öyle de beraberliği oynama işi hocada çok olmuyor Okan Hoca'da. Ama daha rahat çıkmasını sağlar en azından psikolojik olarak.
Evet.
Ben de öyle düşünüyorum.
Öyle bir avantajı olabilir.
Bir de Beşiktaş'ı bence böyle yakalamışken de yenmesi lazım. Yani ben açıkçası Samsun, Trabzon ve Göztepe deplasmanları hala önünde dururken Galatasaray'ın Eyüp'ü saymıyorum çünkü Eyüp'ün biraz düştüğünü düşünüyorum açıkçası.
Doğru.
Yani bu takımlar dururken önünde bu maçı kazanması lazım.
Eyüp'ün deplasman iç saha oynamanın çok bir farkı yok.
Farkı yok.
Yani Eyüp hani seni yenerse içeride de yener, dışarıda da yener.
Evet. Tabii ki. Tabii. Göztepe deplasmana gitmek gibi değil.
Yani o şey değil. Evet, bir deplasman olgusu yok
Aynen.
Aynen.
Eyüpspor'da. Gerçi İrfan Hoca'nın sevmediği statta oynanıyor ama.
<laughs>
Kasımpaşa stadında.
Doğru.
Ama işte Beşiktaş'ı böyle yakalamış olmak dezavantaj da olabilir.
Tabii.
Yani çünkü bir anlamda da bunlar affettirme maçına geliyor ya. Bir de ne olursa olsun geçen seneki havadan daha pozitif bir hava var. Her ne kadar son iki maçı Konya maçını çok kötü kaybetmiş de olsa araya milli ara girmesi Beşiktaş'ın avantaj oldu bence o anlamda. Yani o maçın üzerine direkt bir hafta sonra derbiye çıkmış olsa daha moralsiz, gündem değişmemiş olsa bir ortam olacakken şimdi daha farklı.
Abi yalnız sana katılmadığım bir konu var. Beşiktaş aslında geçen sene de Galatasaray'la oynadığında kendi sahasında umutsuz değildi. Evet, geçen senesi kötüydü Beşiktaş adına ama bu Muçi transferinin, işte Musrati transferinin falan yapıldığı ve Beşiktaşların aslında bayağı o maçla alakalı umutlu olduğu bir zamandı. İstedikleri gibi olmadı tabii ama hani böyle aslında geçen senenin çok atmosferinden etkilenmiş bir maç değildi o maç. Onu söylemek lazım.
Muçi'yi herkes tutuyordu. Hatta bir şut atmıştı.
Tabii.
Üstten avuta falan gitmişti. Pas verse daha doğruydu ama şut attı diye alkışlanıyordu falan. Yani böyle bir şey bir dönemiydi. İlk 1-2 maç.
İyi dönemiydi Beşiktaş'ın aslında.
İşte Şubat gibi yine transferin bittiği Mart başı oynandı
İyi çıkış yaptığı dönemdi.
Daha yeni transferle yüzü dönmedi taraftar.
derbi. Yani 1-2 aynen. El Musrati mesela kendi kalesine gol attı ama kimse bir şey demiyordu. Daha sonra
Bu sezon
Anladım.
birkaç maç daha
Evet.
<laughs>
kaybettirecek.
Evet.
paramparça olmuştu.
Evet doğru. Yani o kadar mutsuz çıkmamıştı.
Doğru.
Ki o kadroda Türkiye Kupası'nı kazandı bu arada yani. Onu da söylemek lazım.
Enteresan tabii o kadronun <laughs> kupa kazanmış olması. O zaman cumartesi göreceğiz. Yayınlarda bunu o zaten derbiden sonra da beraber olacağız. Tam planlamayı bilmemekle beraber burada. Kim hangi yayında olacak onun planlamasını yapacağız. Ağzınıza sağlık. Bu haftalık burası Sami Yen'in sonuna geldik. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Sizin maça dair görüşlerinizi mutlaka bekliyoruz. Transfere dair görüşlerinizi bekliyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.